Hepinize merhabalar, Mektepci kanalımıza hoş geldiniz. Hemen konumuza başlayalım. Türklerin ana yurdu, yani kendilerine yurt olarak belirledikleri ilk bölge Orta Asya'dır. Orta Asya'nın genel olarak özelliklerine baktığımız zaman OrtaAsya, batıda Hazar Denizi, doğuda Kingan Dağları, kuzeyde Altay Dağları, güneyde ise Tibet Platosu ve Hindikuş Dağları arasında yer alan bir bölgedir. OrtaAsya şu anda Türkiye'nin doğu kısmında kalmaktadır. Orta Asya'da yaşayan Türkler İslamiyet'ten önce Hun, Köktürk ve Uygur gibi devletler kurmuşlardır bu bölgede. Orta Asya'nın bir diğer adı ise Türkistan'dır. Türkistan, Türklerin yaşadığı ülke anlamına gelmektedir. Türkler genel olarak sürekli göç etmişlerdir. Yani göçebe bir yaşam tarzı benimsemişlerdir. Türklerin sürekli göç etmesinin bir takım nedenleri vardır. Mesela nüfusun fazlaca artması ve artık bulunulan toprağın oradaki insanlara yetmemesi bir göç sebebiydi. Kuraklık yüzünden artık otlak bulamıyordu insanlar. İşte bu da bir göç sebebiydi. Türk boylarıyla savaşmak zorunda kalmaları Türklerin göç etmesine neden olabiliyordu. Hayvanlardaki salgın hastalıklar, tabii ki hayvancılık Türkler için çok önemliydi. Bu yüzden de hayvanlarda bulunan salgın hastalıklar sebebiyle de Türkler bazen göç edebiliyordu. Egemenliğin tehlikeye girdiği zamanlarda da Türkler bulundukları yerlerden göç edebiliyorlardı ve bunun yanı sıra TürkTarihi boyunca çeşitli zamanlarda Çin ve Moğolların baskısı yüzünden Türkler bulundukları yerlerden göç etmişlerdir. İşte bütün bunlara baktığımız zaman Türklerin anayurttan göç etmesinin genel olarak sebepleri bunlardır. Tabii ki Türkler göç ettikten sonra pes etmemişlerdir. Göç ettikleri bölgelerde kendi isimlendirdikleri farklı devletler kurmuşlardır. TürkKültürü geniş bir coğrafyaya yayıldığı için Türk tarihini bir bütün olarak incelemek gittikçe zorlaşmaya başlamıştır. Şu anda mesela Türk tarihini incelemek istediğimiz zaman arkadaşlar sadece bir kaynaktan inceleyemiyoruz. Çin kaynaklarında dahi Türkler geçmektedir. Türkler gerçekten dünya üzerinde çok geniş coğrafyaya yayılmışlardır. Bu yüzden de farklı milletlerin tarihinde sürekli Türklerden bahsedilmektedir. İşte Türk tarihini bir bütün olarak incelememiz tabii ki mümkün değildir. Bu yüzden de Türk tarihini incelemek gittikçe zorlaşmıştır. Evet, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Bir dahaki konumuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.